Şimdi artık hani koçluk almasaydım daha kötü ilerleyecektim. Çünkü nasıl bir plan yapacağımı bilmiyordum. Ne tür kitaplar alacağımı bilmiyordum. Hangi konuları hangi konuları kötü yaptığımı bilmiyordum. Çünkü deneme olmuyordum. Hangi konularda kötüyüm onu bilmiyordum.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani birinci ayımızda ben ilerlediğimi düşünüyorum. Hani netlerim o kadar kalkmadı evet ama yavaş yavaş olacak tabii ki. Bunlar bir anda uçacak diye bir şey yok. Daha birinci ayımız, yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Öyle yani. İyi ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz yani.
İyi.
Netlerin zorluğu, benim çalışma şeklim, benim ne kadar yanlış yapmama bağlı.
Hı hı.
O yüzden bir tık da kendime güvenmem lazım bu konu üzerinde. Artık moral bozmak yok denemelerde. Yanlışlarımı tekrar tekrar edeceğim.
Hı hı.
Ve böyle yavaş yavaş ilerleyeceğim.
Evet. İşte kazanacak öğrenci profilleri vardır. Biliyor musun?
Evet.
Yani bunlardan bir tanesi senin şu an bu cümleleri kullanabilmen kazanacak öğrenci kafası. Netin ne olursa olsun, bulunduğun konum ne olursa olsun, bunu düşünmek değil de gelişmeye bakmak ya da ilerlemek işte sana e, net kazandıracak kısımdır. Bu netlerde ben neden buradayım, olmayacak, görmüyor musunuz? İnsanlar bu nete çıkmış, şunlar şöyle olmuş. Ya da bazen böyle hani gerçekten yakını olup tanıdıklarından yüksek yapanlar olunca o bile böyle olmuş, ben yapamayacağım falan.
Hı hı.
Bu düşünce çok zehirli bir düşünce.
Evet.
Çok inanılmaz.
Kendine güveni azalıyor bir yandan ve artık zamana güvenmiyor. Daha yedi ayım var, netlerime bak diye düşüncelere giriyoruz ve bu yüzden hem güvenimiz azalıyor hem artık yoruluyoruz, çalışmıyoruz. Bu yüzden bu düşünce çok kötü. Mesela ben bu düşünce yüzünden dün iki saat boyunca ağlamış olabilirim yani. Matematikte de işte derse katılmam gerçekten çok arttı. Ondalık gösterimin kareköklerine geçtik.
Hı hı.
Bayağı artık artı alıyorum. Biz normalde derse hani kaç kere soru kalkıyorsak o kadar artımız oluyor. Bir geçen kaç artı aldım? altı tane artı falan aldım bir günde. Bayağı iyi artılar aldım. Sonra İngilizcemde de bayağı kelime ezberledim hocam bu hafta dördüncü üniteden. Her gün kelimeleri tekrar ediyorum.
Şey, Sinem Hoca etkili oldu mu? Hani sana, sana önce Sinem Hoca'dan kelime ezberlemesi yapıyorduk.
Efendim?
Sonra da Tonguç'tan falan izliyorduk.
Evet.
Ya, Sinem Hoca etkili oldu mu?
Evet, Sinem Hoca gerçekten etkili oldu. Onun sayesinde ilerleme yaşadım zaten. Ee, İşte dördüncü ünitedeyiz.
Hı hı.
Yarın quizim var İngilizceden dördüncü ünite. Onlardayız işte. Yine İngilizce'de derse katılmam arttı. Ben ikinci ünitedeyken falan hiç parmak kaldırmıyordum. Hani derse uyuyordum resmen o derecede. Üçüncü ünitede artık kalkmaya başladım yavaş yavaş. Sonra İnkılap'ta da e, işte dün bana P D F falan atmıştınız.
Çok güzel.
Onların hepsini tekrar ettim bir güzel. Birinci ünite ile ikinci üniteyi oturttum. Bu hafta o konular üzerinden full soru çözelim bence. Bu hafta bir temelimizi tam oturtalım. Bu kadar.
Tamam.
Hocam bu arada paragrafı dokuz dakikada çözebiliyorum artık yirmi soruyu. Çok iyi ilerlememiş miyiz?
Evet. yirmi soru dokuz dakika çok güzel.
Evet.
Hatırlıyor musun? Ben L G S öğrencim çözüyor dediğimde sen inanmamıştın biraz.
Soru sayımız? Hocam evet, ben hatta anneme anlattım. Şok kalmıştım. Çok üze- özenmiştim hocam. Yani demiştim ki keşke ben de yapabilsem. Hızlandım ben de.
Ama sadece üç hafta gerçekten düzenli bir şekilde üstüne düşünce oluyormuş. Paragraf, yani Türkçe okuduğunu anlama, bak kitap okudum bu arada.
Evet.
Kitap okumanın çok etkisini gördüğünü düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Kitapta da işte bu kitabı bitireceğim.